Kardeşlerim merhaba, herkese selamlar, saygılar. Öncelikle elçilerin hayatına dikkat çekmek istiyorum. Elçiler alabildiğine zorlu şartlarda oldukça zorlu bir görevi başarıyla nasıl tamamlayabildiler? Bu çok önemli bir soru arkadaşlar. Elçiler nasıl oldu da Allah'a güçlü bir şekilde iman edebildiler? Bunun ana nedenlerinden bir tanesi şu bana göre. Elçiler Allah'ın emirlerini oldukça titiz bir şekilde uygulamaya çalıştılar. Bunun neticesinde bence güçlü bir imana kavuştular. Yani herhangi bir Müslüman eğer Allah'ın emirlerini titiz bir şekilde uygulamaya çalışırsa bana göre sonuç yine aynı şekilde olacaktır. Bütün problem Allah'ın emirlerine karşı gösterilen titizlik veya titizliğin olmamasıdır. Eğer bizler de Allah'ın emirlerine benzer bir şekilde titizlik gösterirsek, uygulamaya çalışırsak, tabii ki bu sadece ibadet yönünde değil, aynı zamanda gündelik hayatımızda olan ahkam bölümünde de bu güçlü bir imanı beraberinde getirecektir. Yani daha doğru bir namaz mı kılmak istiyorsunuz? Bunun gerisinde insanın Allah'ın emirlerine daha titiz bir şekilde uyması yatıyor. Eğer haramlardan kaçınırsak, Allah'a daha düzgün bir şekilde teslim olursak, yalandan, dolandan, her türlü hainlikten, pislikten, kötü davranışlardan, kibirden vesaire kaçınırsak bence Allah'a daha doğru bir şekilde teslim oluruz ve Allah'a daha doğru bir şekilde yöneliriz. Ve Allah da bize daha güçlü bir imanı nasip edebilir. Yani bunların hepsi birbirine bağlıdır arkadaşlar. Birçok insan ibadet eder ama gündelik hayatında Allah'ın emirlerini önemsemez. Bu olmaz. Allah'ın hem ibadetteki emirleri hem de gündelik hayatımızdaki emirleri birbirinden kopmaz şekilde birbirine bağlıdır. Dolayısıyla Allah'ın emirleri bir bütündür. Arasını mutlaka açmamalıyız, birleştirmeliyiz. Bütün emirleri Allah'ın önemlidir. Şimdi konuma gelecek olursak, namazın içeriğine uygun olmayacak ayetler var arkadaşlar. Neden uygun değildir? Örneğin Kafirun suresi. De ki ey inkarcılar. Şimdi karşınızda bir inkarcı yok. Muhatabınız bir inkarcı değil. İnkarcılara bu cümleyi kurun diyor Allah. Dolayısıyla Allah'ın huzurundayken de ki inkarcılar diye başlayan bir sureyi namazda bence okumamalıyız. Namazın içeriğine bu uygun ayetleri az sonra vereceğim. Şimdi Bakara 222 gibi bunları örnek olarak kabul edin arkadaşlar. Sadece bunları örnek olsun, fikir versin diye veriyorum. Sana aybaşı halini sorarlar. De ki o bir rahatsızlıktır. Bunu bir kadına okuyabilirsiniz. Bir kadın bunu okuyabilir. Ama namazımızda bence bu tür ayetleri okumamalıyız. Namazın içeriğine uygun değil bu ayetler. Nisa suresinin 11. ayeti, 12. ayeti mesela neyle bahsediyor? Şeyden bahsediyor. Mirastan. Veya Bakara suresinin en uzun ayeti nasıl alışveriş yapılacağından, bunun hukukundan bahsediyor. Dolayısıyla bu ayetler bence namazın içeriğine uygun değil. Namaz zihnen Allah'a yöneliş halidir ve çok güzel bir ibadettir. Bu ibadetten zevk almak istiyorsak mutlaka ve mutlaka içeriği namazın içeriğine uygun ayetler seçmeliyiz.
Şimdi Tebbet suresi gibi ayetler bence yine uygun ayetler değil. Burada çünkü bakın birinden bahsediyor, birinin nasıl olacağından bahsediyor. Az sonraki vereceğim ayetlerle bunları kıyaslayın arkadaşlar. Burada ben şunu demiyorum, bunun altını çizeyim arkadaşlar. Bu ayetleri okumak haramdır gibi bir şey söylemiyorum. Sadece ben olsaydım bu ayetleri okumazdım. Ben olsaydım bu ayetleri okurdum. Bu bağlamda ben bunları değerlendiriyorum. Benim kendi kişisel kanaatlerim bunlar. Fil suresi gibi bir surede bence namazın içeriğine uygun değildir. Evet. Ne gibi ayetler namazın içeriğinde uygundur? Bence Efendimizle başlayan bazı ayetler namazın içeriğine gayet uygundur. Örnek 2. surenin 128. ayeti. Efendimiz, ikimizi sana teslim olanlar yap ve soyumuzdan da sana teslim olmuş bir topluluk kıl ve bize ibadet yöntemlerimizi göster. Sana yöneldik. Elbette sen tövbelere kabul edensin, merhamet edensin. Burada bakın arkadaşlar, bu tür ayetleri okurken içtenlikle Allah'a yönelme gibi bir şey hissedebilirsiniz. Yani duanın kendisinde bir içtenlik vardır, bir yönelme vardır, bir yakarış vardır. Dolayısıyla bu ayet kesinlikle uygundur. Bakara 286. Bold yaptığım, siyah yaptığım yerler bence yine namazın hani ön tarafı değil, bu kısmı okunabilir. O yüzden bu ayeti özellikle seçtim. Yani ayetin komplesi değil, Efendimizle başlayan bölümü bence uygundur. Efendimiz, unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ne kadar güzel bir dua. Efendimiz, bize bizden öncekileri yüklediğin gibi ağır yükleri bize yükleme. Bizi affet, bizi bağışla ve merhamet et. Sen bizim koruyucumuzsun. İnkar eden bir topluma karşı bize yardım et. Bu hepimiz için her zaman dua edebileceğimiz bir şey. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İlla ki Arapça namazı kılmak zorunda değilsiniz. Türkçe anladığınız dilde kılabilirsiniz. Kur'an'da herhangi bir yasaklama bu konuda yoktur. Herkes istediği dilde, kendi öz ana dilinde namazını kılabilir. Bunun için hiçbir engel yoktur. Hatta ehli sünnette bile böyle görüşler vardır. Ama maalesef bunlar unutulmuştur. Şu an din adamları bunu konuşmaz ama Kur'an'ın dediğim gibi namaz kılarken herhangi bir men etmesi, engellemesi yoktur. Yani kendi dilinizde namazınızı kılabilirsiniz. Efendimiz bizi yoluna ilettikten sonra kalplerimizi kaydırma. Katından bize bir rahmet bahşet. Elbette sen bahşedensin. Gördüğünüz gibi burada yine bir dua var. Bu duanın içeriği de oldukça önemli. Efendimiz bizi yoluna ilettikten sonra kalplerimizi kaydırma. Hepimizin geçerli, hepimiz için her zaman dua etmemiz gereken bir şey. Benim sıklıkla namazımda kıldığım çok güzel bir dua.
O kimseler ki Efendimiz şüphesiz inandık, kabahatlerimizi bağışla ve bizi ateşin azabından koru derler. Şüphesiz çok güzel bir dua yine. Ben sürekli bir şekilde bu duaları namazımda okuyorum. Bu aynı zamanda dediğim gibi benim Allah'a yönelişimde daha samimi bir duyguyla ona yönelmemi sağlıyor. Çünkü Tebbet suresini okuduğunuzda orada sizin içtenlikle iletişiminizi kuracak bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla duayı yaparken içinizde hissedecek bir yönü olmalı duanın. Tabii ki duaları okurken illa Kur'an ayetleri de bana göre okunmak zorunda değil. Türkçe kendiniz içinizden yönelerek de bir dua yapabilirsiniz. Buna da yine bana göre hiçbir engel yok Kur'an'da. Önemli olan zihnen Allah'ın huzurunda ona yönelip içten bir şekilde huşuyla, yani iyi bir saygılı bir şekilde Allah'a yönelerek ona yakarışta bulunmak. Evet. Yine Bakara Ali İmran 147 yine okunabilir. Burada örnekleri kısa kısa vermek istiyorum. Buradaki hareketler arkadaşlar bakabilirsiniz. Efendimiz biz Efendinize inanın diyerek inanmaya çağıran bir çağrıcı işittik, inandık. Efendimiz hatalarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört ve iyilerle birlikte canımızı al. Çok güzel dualar. Bu hem gündelik hayatımızda yapabileceğimiz bir dua, hem de namazımızın içeriğine uygun, hem dualarımızı yaparken yapabileceğimiz dualar bunlar. Dolayısıyla başka yerlere bakmaya gerek yok. Namaz, işte dua kitabı falan, buna kesinlikle bakmayın. Kur'an'da bol miktarda nasıl dua yapabileceğimize dair yığınla örnek var. Bunların içerisinden siz de örnekler seçebilirsiniz. İlla buraya bağlı kalmak zorunda değilsiniz ve mutlaka bakın arkadaşlar. Çok beğendiğiniz yerler olabilir. Hani bunun namazımda okuyabilirim. Onu alıp okuyun. Uygundur bana göre. Şimdi burada mesela benim de şurada sıklıkla okuduğum duaları ben buraya alıntı yaptım. Ve bizi inkar eden toplumdan rahmetinle kurtar. Efendim beni ve soyumu namazda sürekli kıl. Efendimiz duamızı kabul et. Onlara bir musibet dokunduğunda biz Allah içiniz ve ona döneceğiz derler. Ne güzel bir şey. Onların üzerine efendilerinden bir destek, salavat ve esirgeme vardır. İşte doğruyu bulmuş olanlar onlardır. İlla bir Efendimiz diye de başlaması gerekmez. Mesela Allah'ı öven, Allah'ın niteliklerini belirten ayetler de olabilir. Az sonra onlardan da örnek vereceğim. Şu da mesela çok hoş. Benim sıklıkla okuduğum bir dua, bir ayet. De ki Allah'ın yazdığından başkası bize asla isabet etmeyecektir. O bizim koruyucumuzdur. İnananlar artık Allah'a güvensinler. İçeriği çok muhteşem. Niçin böyle ayeti okuyorum? Bu tür bir ayeti. Çünkü bu ayet bana motivasyon sağlıyor. Allah'ın hayata nasıl müdahaleci olabileceğini, Allah'ın kuluna ne vaat ettiğini bana öğretiyor ve zihnimde sürekli kalmasını söylüyor. Az önceki okuduğum o Bakara suresindeki ayetler gibi 156-157. Onlara bir musibet dokunduğunda biz Allah içiniz ve ona döneceğiz derler. Bana bir musibet dokunduğunda hemen aklıma bu geliyor. O yüzden zihnimde sürekli bu ayeti diri tutuyor. Namazımda o yüzden sürekli bir şekilde okuyabiliyorum, okuyorum.
Dediğim gibi Tevbe suresi 51'de buna benzer bir ayet. Nas suresi, Felak ve suresi, dediğim gibi bunlar da İhlas suresi, namazda okunabilecek içeriği namazın içeriğine uygun ayetler, sureler arkadaşlar. Bunlar zaten toplumun çok büyük bir çoğunluğunu bildiği sureler. Yalnız burada en önemli bence dikkat edilmesi gereken şey şu. Eğer Arapçasını illa okumakta ısrar ediyorsanız Türkçesini mutlaka ve mutlaka zihninizden ya geçirin ya da Türkçesini okuyun. Ama kesinlikle ve kesinlikle şunu yapmayın. Şöyle yani ayetlerin Arapçasını okuyup anlamını bilmeden yapmayın. O zaman zihninize mutlaka vesvese gelir ve namazınızı huşu ile istenen ölçüde kesinlikle kılamazsınız. Bunu test edebilirsiniz. Ne yaparsınız? Türkçe olarak kılın. Bakın namazınızdan nasıl lezzet alacaksınız. Veya Arapça kılın ama zihninizden mutlaka güzel bir şekilde onun manaları oturtarak, düşünerek kılın. Bu şekilde namazınızı daha istenen, daha güzel bir şekilde kıldığınızı göreceksiniz. Mutlaka ve mutlaka test edin arkadaşlar. Göreceksiniz bunu. Şimdilik vereceklerim örnekler bu kadar. Kur'an'dan çok daha fazla örnek bulabilirsiniz. Ben sadece burada fikir edinsin diye kendi örneklerimi vermeye çalıştım. Dolayısıyla buna benzer Kur'an'daki birçok yeri dediğim gibi kullanabilirsiniz. Namazın içeriği oldukça önemlidir. O videoma da mutlaka bakın arkadaşlar. Namazın içerisinde de dediğim gibi okunacak ve okunmayacaklardan örnek verdim. Şimdilik konu bu kadar. Bir sonraki konuda inşallah görüşmek üzere. Namazla ilgili inşallah 3-4 videom daha olacak. Vakit buldukça çekiyorum arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.